Herkese merhabalar efendim. Sabah erken saatlerden herkese merhabalar olsun. Biraz sessiz konuşacağım bu videoda. Malum sabahın erken saatleri Servet ve Vera hala uyuyorlar. Yani normal olarak uyuyorlar. Ben biraz güne erken başlıyorum her seferinde. Uykuyla ilgili biraz sıkıntılarım var. Sabahları yani bazen beşte, bazen dörtte, bazen altıda yani ama hava aydınlanmadan kalkıyorum. Ee, yani aslında erken yatıyorum ama yine de işte erken kalkıyorum. O yüzden sabahleyin böyle bir video çekmek istedim. Bu videoda ne anlatacağım size? Bu videoda açıkçası bir günüm nasıl geçiyor onu anlatmak istiyorum. O yüzden de odamdayım, çalışma odamdayım. Ee, hem size çalışma odamı göstereyim hem de bir günüm neler ne yapılıyor, neler geçiyor, nasıl geçiyor onlardan bahsetmek istiyorum. O yüzden işte dediğim gibi onlar uyuduğu için biraz böyle sessiz konuşacağım. Efendim dediğim gibi sabahları erken başlıyorum. Burası da benim çalışma odam. Size şöyle, şöyle bir göstereyim. Arkaya böyle bir kütüphane yaptım. Ee, şurada bir tane dinlenmek için koltuğum var. Hemen arkamda da, dur bakayım döndürebilecek miyim? Yavaş yavaş döndüreyim. Ee, hemen arkamda da burası giriş kat. Evet. Heh. Burası da çalışma masam. Evet. Burası da çalışma masam. Burada işte bütün günüm burada geçiyor. Bu odada. Yani burası kaç metrekaredir? Herhalde e, yani yirmi metrekare, işte ne bileyim on beş yirmi metrekare bir oda. Bütün günüm burada geçiyor. Neler yapıyorum? Hemen bahsedeyim. Sabahları dediğim gibi erken kalkıyorum. Ee, şimdi hayatımın en büyük kısmı bu aralar I T kursu. I T eğitimi alıyorum. I T eğitimine başladığım zaman derslerimiz İngilizce bu arada. Ee, çok fazla böyle İngilizceme güvenmiyordum. Fakat e, acaba yapabilir miyim, becerebilir miyim diye. Fakat gördüm ki aslında çok da e, geride değilmişim. Ama ben işe giriş sürecinde sıkıntı yaşamayayım, işte sıkıntı yaşamayayım diye bu zaman zarfında da İngilizce ders takviyesi almaya karar verdim. Özel online birebir ders alıyorum. Sabahları o yüzden erken kalkıyorum. Bütün e, programımı hafta içi sabah İngilizce dersine ayırdım. Hafta içi her gün İngilizce ders alıyorum. Günde iki saat. Bir gün öncesinden hoca akşamları ödev gönderiyor bana. İngilizce ödevlerimi gönderiyor. E, ödevleri yapmak için akşam bazen geç oluyor. İşte bazen misafir oluyor, bazen biz misafirliğe gidiyoruz, dışarıda oluyoruz, geç geliyoruz, işte Vera ile ilgileniyoruz, işte falan derken akşamları çok fazla yapamıyorum. Ama sabahları da erken kalktığım için diyorum ki sabahtan işimi halledeyim. Sabahtan kalkıyorum, İngilizce ödevlerimi yapıyorum. Sonra hocaya gönderiyorum onları, cevapları. Ee, saat on gibi derse başlıyoruz efendim. Evet. Saat onda İngilizce derslerine başlıyoruz. ondan on ikiye kadar, işte on ikiye çeyrek kalaya kadar iki saat boyunca ders görüyorum. Evet, saat on iki olduğu zaman artık Vera ve Servet uyanmış oluyor. E, aşağı inmiş oluyorlar. E, Servet kahvaltıyı hazırlamış oluyor. Vera'yı oturtmuş oluyor sandalyesine ve ben hazır kahvaltıya gidiyorum. Ondan sonra ailecek üçümüz beraber kahvaltı yapıyoruz. Ben biraz çarçabuk yapıyorum, hızlıca yapıyorum. Vera Hanım biraz saltanatla kahvaltısını yaptığı için annesi biraz zorlanıyor. Ee, onların kahvaltısı biraz daha uzun sürüyor tabii. Keyifle yapıyorlar. Ee, onlar kahvaltılarını daha bitirmemişken ben dediğim gibi çarçabuk işimi halletmiş oluyorum. Ee, tekrar bu odaya geri dönüyorum. Ondan sonra da oturuyorum I T çalışmaya. Ee, açıyorum bilgisayarımı ve Talentify Lab'e giriyorum. talentify lab nokta com. Evet, burası bir I T platformu. Ee, ne yapıyorum, neler yapıyoruz? Derslerimiz recording. İngilizce dersler görüyoruz. Ders anlatımları var. Dersler bittikten sonra, videoları izledikten sonra soruları çözüyorum. Soruları çözdükten sonra videoları tekrar işte bir sonraki konuya geçiyorum. Konuyu e, işliyorum. E, bir taraftan hocayı dinlerken kendim kod yazmam gerekiyorsa kod yazıyorum. Onları kontrol ediyorum. E, anlamadığım yerde videoyu başa sarıyorum. Bir daha video izliyorum. E, bir daha bakıyorum. E, soruları tekrar tekrar çözüyorum. Böyle akşam altıya kadar bu şekilde sürüyor. Talentify Lab benim için başka bir kapı açtı. Çünkü çok eğlenceli bir platform. Gamific- Gamification özelliği var, söyleyemedim. Ee, yani burada videoları izlerken puan kazanıyorsunuz, soruları çözerken puan kazanıyorsunuz. İşte kendinize böyle quizler yaparken puan kazanıyorsunuz. Bir leaderboard'da görüyorsunuz puanlarınızı. Yani aslında seviyenizi görüyorsunuz. Ne kadar ilerlediğinizi görüyorsunuz. Arkadaşlarınızın size ne kadar yaklaştığını ya da sizi geçip geçmediğini görebiliyorsunuz. O da biraz böyle insanı motive eden bir tarafı oluyor işin. Yani başardığını görmek, ilerlediğini görmek insan e, o puanlar arttıkça insanı daha böyle bir heveslendiriyor. E, daha böyle bir e, ne denir? Yüreklendiriyor. Evet. E, bu şekilde derslerimi görüyorum. Şu anda neler bitti? E, Java bitti, Git GitHub bitti, C S S, H T M L bitti. Şimdi Selenium'a başlayacağız efendim. E, Selenium biraz vaktimizi alacak gibi duruyor. Tabii bu bilmeyenler için bir şey ifade etmeye olabilir ama e, bilenler anlayacaklardır. Bayağı bir mesafe kat ettik. Önümüzde üç ay var. üç ay boyunca, yani üç ay derken aslında Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, pardon dört ay var. Yani Aralık sonuna kadar çünkü hedefim. E, dört ayım var. dört ay sonunda e, rezümemi yani C V'mi hazırlayıp projelerimi bitirmiş olup, projelerde çalışmış olup, e, belli bir tecrübeyi kazanmış olup markete çıkacağım. Markete çıkmak ne demek? İş aramak demek. Interview'lara girmek demek. İşte interview'larda İngilizcem yeterli olsun diye aslında İngilizce e, takviye dersler alıyorum.
İlk başlarda böyle speaking olsun istemiştim. Hani konuşmam gelişsin istemiştim ama baktık ki aslında gramerde de biraz sıkıntı varmış. Biraz şimdi bu arada onun üzerine gidiyoruz. Listening'de bir problem yok. Yani anlamada bir problem yok ama <laughs> hala cümle yaparken e, bazen zorlanıyorum. Çünkü o da gramerle alakalı zannedersem ama güzel gidiyor. Yani dediğim gibi önümde dört ay var. dört ay boyunca I T eğitimine devam edeceğim. E, İngilizce sabahları İngilizce dersimi e, almaya devam edeceğim. altıya kadar, işte birden altıya kadar Talentify Lab'de e, eğitime devam ediyorum. Bu arada bütün bilgileri bu videonun altına koyacağım. Talentify Lab'in bütün iletişim bilgileri bu videonun altında olacak. WhatsApp numarasını yazacağım. WhatsApp numarasından direkt ulaşabilirsiniz mesaj atarak. E, sosyal medyalara da mesaj atarak e, ya da mail atarak işte yazarsanız oradan da size arkadaşlarımız ulaşacaktır. Herhangi kafanıza takılan e, bir soru olursa oradan size yardımcı olacaklardır. Evet. Eğlenceli bir platform. Ee, dediğim gibi keyifli gidiyor. Öğreniyorum. Hmm, öğrendikçe de mutlu oluyorum. Ee, öğrencimiz olmaya başladı. İlk mezunlarımızı dediğim gibi dört ay sonra, beş ay sonra vereceğiz. Bakalım ee, hangi işlere, hangi öğrencilerimiz yerleşecek. Buradan zaten duyururum daha sonrasında. Ee, bu arada kurslar devam ediyor. Ee, yeni batch'ler açıldı. Q A yani o test otomasyonla ilgili, A I ile ilgili, yapay zeka ile ilgili yeni batch'ler açıldı. Yani yeni sınıflar açıldı. Ee, katılmak isterseniz dediğim gibi bu videonun altında bütün bilgileri yazacağım. Bunun haricinde ne yapıyorum? Bazen akşamları Talentify Lab'de canlı derslerimiz oluyor. Takviye derslerimiz oluyor hocalarla. Ee, bazı akşamlar, yani mesela pazar günü gündüz ve işte ne bileyim salı akşamları canlı dersler oluyor. Onlara da vakit ayırıyorum yani bu rutinin dışında, günlük rutinin dışında. Ee, bazı günler e, işte akşam saatine yakın e, Nevşin'in de uygunluğuna göre çocuk tiyatrosu yapacağız bu sene. Onun provaları devam ediyor. E, sahneye çıkmaya başladık. O, o devam ediyor. Yani şu anda durum budur. Hmm, sabahları İngilizce dersiyle uğraşıyorum. Öğleden sonra tamamen kendimi I T kursuna verdim. I T öğrenmeye devam ediyorum. Akşam saatlerine yakında çocuk tiyatrosu provası yapıyoruz. Eylül'ün yirmi birinde Atlanta'da oynayacağız. Atlanta'daki çocuklarımıza duyurulur. Keyifli bir oyun. Ekim ayında da New Jersey'ye geleceğiz. Başka yerlerde başka oyunlarımız olursa onların duyurusunu buradan yaparım efendim. Durum budur. Bir günüm bu şekilde geçiyor. Malum yaz bitti. Yazın sonuna artık Eylül ayına geldik. Güzel geçti yaz. Biraz yoğun geçti. Evde geçti ama e, güzel geçti. E, Ağustos'un bir ilk on beş gününde bir çok fazla sıcak yaptı. Zaten Atlanta'nın havasını her zaman anlatıyorum. Gayet güzel. Kışın bir hafta böyle soğuk oluyor. Yazın da işte böyle on beş gün çok sıcak oluyor. Onun haricinde gayet güzel geçti.
Ee, eğer akşamları arkadaşlarımız bize gelmezse biz bazen dışarıya çıkıyoruz. Ee, bazen gezmeye gidiyoruz. Bazen misafirliğe gidiyoruz. Öyle günlerimiz, vaktimiz geçiyor. Böyle sakin, güzel bir rutinimiz var. Dediğim gibi e, sabahtan İngilizce, öğleden sonra I T, akşamleyin de kendi artık arkadaşlarımıza, kendimize vakit ayırıyoruz. Böyle tatlı tatlı gidiyor hayat. Bakalım. Evet. Sabah saatlerinden tekrar herkese merhabalar olsun. Dediğim gibi çocuklar uyuyorlar. Yani Servet ve Vera uyuyor. Ee, o yüzden çok böyle bağırmadan sakin bir video çekeyim istedim. Gönül isterdi ki aslında bütün günümü vlog şeklinde çekeyim ama o da çok fazla vaktimi alıyor. Ama siz de zaten benim öyle sohbet etmemi seviyorsunuz. Evet. Benden bu kadar gevezelik yeter. Efendim kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Atlanta'dan sevgiler.